Ben beslenme ve diyet uzmanı Hülya Çağatay. Bugün sizlere tohum olarak sıkça mutfaklarımızda yer verdiğimiz ve yüzyıllardır insanların şifa bulduğu çörek otu yanından bahsedeceğim. Çörek otu yıllık otsu bir bitkidir ve tohumlarından çoğalır. Çörek otu bitkisel tedavi amacıyla kullanılan birçok yararı olan geçmişten günümüze en çok kullanılan şifalı tohumlardan biridir. Çörek otunun dolayısıyla çörek otu yağının faydaları saymakla bitmez. Çörek otu Afrika'nın kuzeyinde, Hindistan'da, Avrupa'da, Amerika'da ve ülkemizde yüzyıllardır yetişiyor. Ülkemizde en çok Konya, Isparta, Burdur ve Afyonkarahisar gibi şehirlerimizin bereketli topraklarında yetişir. Çörek otu yağının farklı ekstratları doğal bitkisel takviye grubunda olup yüzyıllardır sağlığı destekleyici ve hastalıkların tedavisinde kullanılmıştır. Çörek otunun karbonhidrat, yağ, vitamin, mineral ve 8 esansiyel asit içerdiği de bilinmektedir. Çörek otu yağının içerisinde birçok biyoaktif madde vardır. Ve bu maddelerden en önemlisi de timokinondur. Timokinon, oksidatif stres, kanser, bağışıklık sistemi bozuklukları ve diyabetin komplikasyonları gibi çeşitli sorunlara karşı koruyucu ve önleyicidir. Çörek otu üzerinde en çok araştırma yapılan tohumlardan biridir. Yapılan çokça bilimsel araştırmalarda çörek otunun antioksidan, anti tümöral, anti antiinflamatuar, antibakteriyel aktivitelerinin yanında bağışıklık sistemini kuvvetlendirici birçok farmakolojik etkiye sahip olduğu belirlenmiştir. Birçok çalışmada çörek otu yağının ve timokinonun kan şekeri düzeyini önemli ölçüde düşürdüğü görülüyor. Ve antidiyabetik olabilirliği de dikkat çekiyor. Her şeyden önce sağlıklı bir yağ olduğu için çörek otu yağı kalp ve damarlarımız için de oldukça faydalı bir yağdır. Ayrıca astım gibi alerjik rahatsızlıklarda çörek otu yağının faydalarını yine görebiliyoruz. Hipertansiyon tedavisinde çörek otu tohumunun etkisinin araştırıldığı bir çalışmada Çörek otu tohumunun yapısında bulunan timokinonun hem kan basıncını düşürdüğü hem de kalp ritmini azalttığı tespit edilmiştir. Çörek otu besin bileşimine baktığımızda kalsiyum, potasyum, fosfor ve demir yönünden oldukça zengin olması ve bunların yanı sıra magnezyum, selenyum, çinko gibi mineraller ve A vitamini, B grubu vitaminleri ve C vitamini içeriği nedeniyle hem besleyici hem de faydalı bir besin olduğunu anlıyoruz. Peki çörek otu yağını nasıl kullanabiliriz ve doğru yağı nasıl elde edebiliriz? En eski yöntemlerden olan soğuk presleme yöntemi günümüzde de kullanılıyor. Çünkü biliyoruz ki bu yöntem kimyasallıktan uzak ve sağlıklı olarak bilinen en iyi yöntem. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Çörek otu yağı alacağınız zaman dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan biri güvenilir olan bir markanın ürünü tercih etmek olacaktır. Çörek otu yağı sıvı veya kapsül formunda alınabilir. Ayrıca ciltte ve saçta da faydası bilindiği üzere kullanılabilir. Sağlıkla kalın.